Merhaba sevgili seyirciler, Agroekonomi'ye hoş geldiniz. Pervin Karakullukçu ben. Önümüzdeki iki saat boyunca ekonominin manşetlerini ve satır aralarını da tabii ki uzman konuklarla konuşacağız. Ekonominin manşetlerini paylaşacağım birazdan ama önce piyasalarda son durum diyelim. Çünkü bugün önemli bir gün. Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak saat on dörtte. Bakalım karar öncesi piyasalarda son durum ne? Borsa İstanbul'da yükseliş eğilimi devam ediyor. on bir bin puan rekorunu kırmıştı biliyorsunuz ama bir miktar satış oldu tabii. on bin dokuz yüz beş seviyesinde şu saatlerde. Dolar T L'de de yön yukarı, fiyatlama otuz iki yirmi bir seviyesinde. Euro T L otuz beş sınırını yeniden geçti. otuz beş sınırında seyrediyor şu saatlerde. Tarım borsasına bakalım. Geri çekilme var. Makarnalık buğdayda dokuz yirmi altı, ekmeklik buğdayda bir miktar yükseliş var dokuz doksan bir seviyesinde. Yağlık ayçiçeği on bir dört seviyesinde yüzde otuz iki virgül doksan dörtlük bir düşüş var. Pamukta da düşüş var yetmiş dokuz on iki seviyesinde. Şimdi hemen altın fiyatlarına bakalım. Altında bir düşüş var çünkü e, biliyorsunuz İran Cumhurbaşkanı'nın e, helikopteri düştükten sonra ani bir yükseliş olmuştu. Fakat ardından F E D tutanaklarının açıklanmasından sonra dün altın yönünü aşağı çevirdi. Ons altın iki bin üç yüz yetmiş sekiz dolara kadar düştü. Gram altına da yansıdı bu düşüş. Gram altın iki bin dört yüz kırk bir lira seviyesinde. Çeyrek altın dört bin yirmi beş lira, yarım altın sekiz bin kırk üç lira, tam altın on altı bin otuz sekiz liradan satışta şu saatlerde. Ve Merkez Bankası bugün kararını açıklayacak dedik. Saat on dörtte açıklayacak. Beklentiler ellide, yüzde ellide sabit bırakması şeklinde. Fakat hatırlayın geçen ay seçimden önce bir sürpriz yapmıştı. Yine piyasa beklentileri sabit bırakması, pas geçmesi şeklindeydi Merkez Bankası'nın faizi ama beş yüz bazlık bir artışa gitmişti ve piyasalarda da bir hareketlilik olmuştu. Yine öyle bir sürpriz yapar mı Merkez Bankası? Tabii şimdi bilinmez ama piyasaların beklentisi sabit bırakacağı yönünde, onu söyleyelim. Tabii bu faiz kararı, e, politika faizi, e, mevduat ve kredi faizlerini de etkiliyor. Ayrıca önemli ve karar metni de çok önemli. Karar metninde yazılanlar da önümüzdeki sürece dair, para politikasına dair bize işaretler veriyor. Geçen ay karar metninde e, finansal koşullardaki sıkılığa dikkat çekilmişti. Gecikmeli etkilere vurgu yapılmıştı. Aylık enflasyonun ana eğiliminde düşüş olana kadar sıkılaşma devam edecek mesajı verilmişti. Bakalım bugün e, faiz kararında, karar metninde neler yazılacak? Saat on dörtte anında sizlerle paylaşacağız. F E D tutanakları açıklandı dedik. İşte altına etkisini paylaştık. Altında bir düşüş oldu. Altına olumsuz yansıdı. F E D tutanakları otuz Nisan bir Mayıs toplantısına ait tutanaklar bunlar. Ve bu tutanaklarda e, F E D'in yüksek faizi bir süre daha devam ettireceği mesajı verildi diyebiliriz. Fed yetkilileri faiz indirimi için henüz yeterli güvenin olmadığının işaretlerini verdi. Katılımcılar geçen sene enflasyon yavaşlasa da son birkaç ayda komitenin yüzde iki hedefine ilerlemekte zorlandığını gözlemledi. Enflasyon konusunda daha fazla güven kazanmak için daha çok beklememiz gerekiyor mesajı verildi. Yani e, görünen o ki bu tutanaklara bakılırsa e, biraz daha faiz indirimini geciktirecek gibi görünüyor. Tabii ne kadar geciktirecek orası e, merak konusu, soracağız e, ikinci yarıda programımızın ikinci bölümünde uzman konuğumuza ama bu haber altına iyi gelmedi. Altın o rekor yükselişinden hemen geri döndü çünkü faizi sevmiyor. Gözü zaten Fed tutanaklarındaydı altının. Fitch'ten de küresel enflasyon değerlendirmesi geldi sevgili seyirciler. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings küresel enflasyonun düşüşe geçtiğini söyledi. Fakat e, hizmet sektöründe fiyatların artışının devam ettiği mesajını da verdi ve bu fiyat artışını, bu enflasyonu yapışkan olarak niteledi. Küresel enflasyon düşse de e, hizmet sektöründe fiyatlardaki artış devam ettiği için bu da küresel enflasyonun düşmesine, daha hızlı düşmesine sekte vuruyor mesajı verildi. Bir aksama olduğu mesajı verildi. Goldman Sachs'tan da e, dolar öngörüsü var. Goldman Sachs, e, Fed'in faizleri yine uzun süre e, yüksek tutacağını, değiştirmeyeceğini öngörüyor ve diyor ki e, Fed faizleri indirmedikçe, bu süreci uzattıkça ve bu arada diğer ülkeler faiz indirirse eğer Fed'den önce, o zaman dolar daha da güçlenir değerlendirmesini yapıyor. Ve Financial Times'tan, dünyanın önde gelen ekonomi dergilerinden Financial Times'tan da e, Türkiye analizi geldi. Türkiye için enflasyonun şiddeti sürüyor mesajını verdi. Böyle bir öngörüde bulundu yaptığı haberde gazete. Türkiye'nin enflasyon krizinin Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yönetimindeki yeni ekonomi politikalarının üzerinden bir yıl geçmesine rağmen hala devam ettiğini ifade ediyor Financial Times haberinde. Saygın Türk ekonomistlerin de görüşlerine haber e, yer verildiği ifade ediliyor. E, hükümetin vergileri arttırdığı ve Ocak ayında yapılan yüzde kırk dokuz artışın asgari ücrete e, artış yapılmayacağının, yani yılbaşında biliyorsunuz yüzde kırk dokuzluk bir artış yapıldı asgari ücrete. Daha sonra ara zam yapılmayacağı açıklandı. Dergi buna da yer vermiş haberinde. Bir taraftan yüksek bir enflasyon var. Enflasyon şiddetini sürdürüyor. Türk hükümeti vergilere zam yapıyor ama asgari ücrete ara zam olmayacağı açıklandı diye de haberinde yer vermiş. Ayrıca kamuda tasarruf paketine de değiniyor haberinde sevgili seyirciler. H S B C'den de bir Türkiye analizi geldi. Onu da paylaşalım. Türkiye raporu yayımladı H S B C ve yatırımcı duyarlılığında önemli iyileşmeler olduğunu belirtiyor raporunda. Son politika düzenlemelerinin meyvesinin beklendiği ifade ediliyor. Biliyorsunuz geçen sene Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra, Mayıs seçiminden sonra ekonomi politikası, ekonomi yönetimi tamamen değişti. Dolayısıyla bu değişen politikaların meyveleri yenecek, hala o bekleniyor diyor H S B C. Ve enflasyonun Mayıs ayında yüzde yetmiş beş ile zirve yapacağını söylüyor ki bizim ekonomi yönetimimiz de aynı görüşte. Yine Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de geçen gün böyle bir açıklama yaptı. Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda da yine Mayıs'ta yüzde yetmiş beş ile yüzde yetmişlerle pik yapan bir enflasyon bekleniyordu. Ama bankayla bizim ekonomi yönetimimizin, Merkez Bankası'nın ayrıştığı nokta yıl sonu enflasyonu. H S B C diyor ki yıl sonunda enflasyon yüzde kırk sekiz olacak. Ee, Merkez Bankası'nın enflasyon raporundaysa yüzde otuz sekizlik bir enflasyon beklentisi var biliyorsunuz. on puanlık bir fark var burada beklentide. Bir üst sınır da çizmişti Merkez Bankası, yüzde kırk iki. yüzde kırk ikiyi geçmeyecek. Öngörümüz bu diyor Merkez Bankası ama H S B C aynı görüşte değil. yüzde kırk sekizlik bir yıl sonu enflasyonu bekliyor. Halkbank'tan da kredi faizi e, açıklaması geldi. Esnaf kredilerinde faiz artışı yaşandı sevgili seyirciler biliyorsunuz ve esnafın tepkisini çeken bir uygulama bu. Ödedikleri e, kredilerin faizine zam geldi, önceden aldıkları kredilerin ve Halkbank bununla ilgili bir açıklama yapıyor. E, güncelleme diyor, faiz artışı demiyor aslında. Gecikmeli ve kaçınılmaz olarak esnaf kredileri faiz oranlarında piyasa güncel kredi faiz oranlarının oldukça altında kalacak şekilde faiz oranı güncellemesi yapmak zorunda kalınmıştır diyor banka açıklamasında. Ayrıca ilerleyen dönemlerde kaynak maliyet azalışlarına bağlı olarak esnaf kredileri faiz oranlarında iyileştirmeler yapılabileceğine de dikkat çekiyor. Şimdi arttırmak zorunda kaldık. Pardon, güncelleme diyorlar. Şimdi güncellemek zorunda kaldık ama e, önümüzdeki süreçte iyileştirmeler de olabilir diye mesaj veriyor esnafa e, kredilere dair. TÜİK bu sabah tüketici güven endeksini açıkladı sevgili seyirciler. Mayıs'ta tüketici güven endeksi yatay seyretti. Hala tüketicinin güveni yok. Onu söyleyelim. Çünkü yüzün altında bir puan görüyoruz. yüzün altında kalan her puan burada güvenin olmadığını gösteriyor. Yüzün üstünde ise güven var demektir. Bakalım Mayıs ayı verisine şimdi. Tüketici güven endeksi bir önceki ay Nisan ayında seksen virgül kırk altı puandaymış. Mayıs ayında seksen virgül elli bir puana çıkıyor.
yüzde bir sıfır virgül birlik bir artış var burada. Yani yerinde saymış diyebiliriz. Mevcut dönemde hanenin maddi durumu Nisan ayında bir önceki ay altmış beş puandayken şimdi Mayıs'ta altmış beş virgül üç olmuş. Burada da yüzde sıfır virgül dörtlük bir artış var. Burada da yerinde saymış. Gelecek on iki aylık dönemde hanenin maddi durum beklentisi ise seksen iki virgül dokuz puandaymış Nisan ayında. Şimdi seksen iki virgül sekize düşmüş. yüzde sıfır virgül sıfır birlik bir düşüş yaşanmış. Gelecek on iki aylık dönemde genel ekonomik durum beklentisi geçen ay yetmiş sekiz virgül bir puandayken şimdi yetmiş sekiz virgül üç puana çıkmış. Burada da yine sınırlı bir artış var. yüzde sıfır virgül ikilik. Gelecek on iki aylık dönemde dayanıklı tüketim mallarına harcama yapma düşüncesi geçen ay doksan beş virgül sekiz iken düşüş yaşıyor bu ay ve doksan beş virgül altıya düşüyor. yüzde sıfır virgül üçlük bir düşüş var buradaki beklentide de. Yani baktığınızda, her kaleme baktığınızda güvenin olmadığını, tüm endekslerin yüzün altında gerçekleştiğini görüyoruz. Yerinde sayan bir güven endeksi var. Öyle ki sadece e, Türk vatandaşları için de değil bu beklentilerin düşük olması ve e, hayat pahalılığı artık yabancıları da etkiliyor diyebiliriz. Çünkü resmi verilere göre sevgili seyirciler, e, Ruslar da mesela Türkiye'yi pahalı buluyor. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşının ardından e, Ruslar, Ukraynalılar Türkiye'ye e, göç etmişti. Özellikle Antalya'da böyle bir e, durum yaşanmıştı. Öyle ki e, kira fiyatlarını, konut fiyatlarını bile etkilemişti, piyasayı değiştirmişti Rus akını. Şimdi o Rusların gittiği söyleniyor. Resmi verilere göre Türkiye'de iki bin yirmi ikide yüz elli dört bin olan oturma izni olan Rus sayısı şimdi doksan altı bine düştü. Yani neredeyse yarı yarıya yakın bir düşüş var. Neden? Çünkü artık onlar da pahalı buluyormuş ve onlar Türkiye'den ayrılıp Sırbistan ve Karadağ'a gitmeyi tercih etmişler. Resmi veriler bunu söylüyor. Gayrimenkul uzmanları da zaten benzer açıklamalar yapıyor biliyorsunuz. Biz de haberlerimizde yer veriyoruz. Artık e, Ruslar, Ukraynalılar burada aldıkları konutları satıp ülkelerine dönüyorlar ya da başka ülkelere gitmeyi tercih ediyorlar. Türkiye'den ayrılıyorlar diye. Aynı şekilde turizmle ilgili de e, yine yabancıların Türkiye'yi pahalı bulduğu, daha uygun olan mesela İspanya'yı, İtalya'yı, Mısır'ı daha uygun bulup oraları tercih ettiği de yine e, verilere yansıyan bilgiler arasında sevgili seyirciler. Bir haberimizle devam edelim şimdi. Borsada biliyorsunuz rekor üstüne rekor geldi, on bir bin puanı E, geçti endeks. Zaman zaman kar satışlarına bağlı olarak düşüşler olsa da. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de e, borsa böyle giderken finansal okuryazarlık platformu tanıtım toplantısına katıldı ve burada borsa konusunda bir kez daha uyardı. Bu ilk uyarısı da değil, hatırlayacaksınız. Dedi ki Şimşek, vatandaşımız borsada oynuyorum diyor. Oyun alanı değil aslında. Yani algı böyle olabilir ama burası aslında bir yatırım alanı dedi.
Kalkınma planımıza bakarsanız burada milli eğitim müfredatına temel eğitimde finansal okuryazarlığın önemli bir bileşen olması hususunu biz zaten vurguluyoruz. Yani önemli reform alanlarımızdan bir tanesi bu. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde Sermaye Piyasası Kurulumuzla Milli Eğitim Bakanlığı arasında gerek protokoller, gerekse dediğim gibi bunun müfredata çok temel bir beceri, bir alan olarak e, konulması hususunu e, çalışıyoruz, istişare ediyoruz. Yine Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızla özellikle e, ev kadınlarının, genel anlamda hepimizin yani finansal okur yazar olması konusunda birlikte ne yapılabilir? O yönde de bir çaba var, bir protokol çalışması var. Şimdi az önce değerli Sermaye Piyasası Kurulu Başkanımız Ömer Bey dediler ki sekiz nokta altı milyon borsa yatırımcımız var dediler. Yanlış hatırlamıyorsam on iki milyon da e, sermaye piyasalarında e, hesabı olan veya işlem yapan e, yatırımcı var. Bunlar önemli rakamlar. Belki batıdaki kadar değilse de mesela borsadaki yatırımcı sayısı iki bin yirmi yılında bir nokta dokuz milyon kişiymiş. Şu anda dört kattan fazla, yani çok ciddi bir artış var. Benzer şekilde mesela dört büyük kripto platformuna bakarsanız, yani dört tane büyük. Burada tabii aynı kişinin birden fazla platformda hesabı olabilir. Yani onu vurgulamam gerekiyor. Bakın burada da iki bin yirmi yılında bir nokta yedi milyon kişinin hesabı varken şu anda on sekiz nokta iki milyon kişi. Biz vatandaşlarımızın portföy tercihlerine saygı duyuyoruz. Ve bunun üzerinden biliyorsunuz borsalar, platformlar üzerinden bir sürü işlem yapılıyor. Biz vatandaşımızın portföy tercihlerine, yatırım tercihlerine tabii ki saygılıyız. Ama vatandaşlarımızın kaynaklarını tabii ki heba etmesini istemeyiz.
ekonomimize katkı verecek şekilde sermaye piyasalarına tabii ki bu kaynakların yönlendirilmesini tercih ederiz. O nedenle sermaye piyasalarının gelişmesi çok değerli. Bizim dezenflasyon programımız, yani enflasyonu tek haneye indirme programımız başarılı bir şekilde uygulanıyor. Aylık enflasyon rakamlarıyla bizim hedeflerimiz artık örtüşmeye başladı. Evet, Mayıs ayında yıllık enflasyon yükselmeye devam edecek. Bunu her gittiğim platformda söylüyorum. Yani sürpriz olmasın. Çünkü geçen sene Mayıs ayında enflasyon, aylık enflasyon sıfıra yakın. Tabii bu sene yüzde üç dahi çıksa, basitleştiriyorum, bu yıllık bazda artışı ima ediyor. Ama enflasyon Merkez Bankamızın da enflasyon raporunu açıklarken ortaya koyduğu şekilde Mayıs ayında zirveye ulaşacak yıllık bazda. Ondan sonra yaz aylarında hem baz etkisiyle hem de son bir yıldır attığımız, para politikasına attığımız adımlar, maliye politikasına attığımız ve atacağımız adımlar, gelirler politikasının desteğiyle enflasyon çok hızlı bir şekilde, inanıyorum ki bu sene sonunda otuzlu rakamı görür. Daha sonra gelecek senede onlu rakam, bir sonraki senede tek hane. Daha sonra da bunu düşük tek haneye çekip orada tutmak. Biz buna fiyat istikrarı diyoruz. Şimdi fiyat istikrarı sermaye piyasalarının gelişmesi için en önemli ön koşuldur. Ama sermaye piyasalarının doğru işlemesi için ön koşul değil. Dolayısıyla sermaye piyasası kurumumuza büyük sorumluluklar düşüyor. Evet, yani vatandaşımız işte borsada oynuyorum diyor. Burası bir oyun alanı değil aslında. Yani algı böyle olabilir ama burası aslında yatırımlar, yani yatırım yap- yapılan bir alan, bir platform. Şimdi bir hisse senedi aldığınız zaman aslında biliyorsunuz şirketi satın almış oluyorsunuz. Tamamını değil tabii. Yani bir tahvil aldığınız zaman bir şirketin tabii ki gelecekte yaratacağı nakit akışına binaen bir yatırım kararı veriyorsunuz. Dolayısıyla burası bir oyun alanı değil. Borsada oynuyor bizimki falan derler ya. Burası bir oyun alanı değil. O nedenle bizim bilgiye dayalı, analize dayalı değerlendirmeler üzerinden bu kararları vermemiz lazım.
Sevgili seyirciler, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından toplam değeri beş trilyon dört yüz yirmi bir milyon beş yüz bin lira olan on dört adet kamu taşınmazı turizm yatırımlarına tahsis edilecek. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından altı yüz otuz dört sayılı Turizmi Teşvik Kanunu ve bu kanunun sekizinci maddesine dayanılarak yürürlüğe konulan kamu taşınmazlarının turizm yatırımlarına tahsisi hakkında yönetmelik çerçevesinde on dört adet kamu taşınmazının turizm yatırımlarına tahsisi için bakanlıkta toplantı düzenlendi. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan başkanlığındaki toplantıda Antalya, Muğla, İzmir, Çankırı ve Trabzon'da bulunan toplam değeri beş trilyon dört yüz yirmi bir milyon beş yüz bin lira olan on dört adet kamu taşınmazının müzakereleri gerçekleştirildi. Ülke turizmini geliştirmek amacıyla yapılan kamu taşınmazlarının turizm yatırımlarına tahsis edilmesi neticesinde üç bin yedi yüz seksen beş yatak kapasiteli turizm tesisi ve altı yüz yatak kapasiteli turizm personeli lojmanının ülke turizmine kazandırılması planlanıyor. Sırada reklamlar var sevgili seyirciler. Ardından ekonomist Rahmi İncekara canlı yayınımızda olacak. Ayrılmayın.